Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm değerli dostlar. Hayvan isimleriyle Modern Arapça Öğreniyoruz serimizin 13. bölümüyle bir aradayız. Bugün sizlerle birlikte doğadaki ilginç hayvanları tanıyacak, onların Arapça isimlerini ve özelliklerini öğreneceğiz. Her hayvan için kısa ve kolay cümlelerle hem kelime dağarcığımızı geliştirecek hem de cümle kurma becerimizi güçlendireceğiz. Hazırsanız doğanın renkli dünyasında yeni keşiflere doğru yola çıkalım. El-Beca'atu pelikan. El-Beca'atu pelikan leha minqarun tavilun uzun gagası vardır. Teskunu indel miyahi sulak alanlarda yaşar ve testadul emsake ve balıkları avlar. El-Beca'atu pelikan. El-Beca'atu leha minqarun tavilun teskunu indel miyahi ve testadul emsake. Pelikanın uzun gagası vardır. Sulak alanlarda yaşar ve balıkları avlar. Es-semeku balık. Es-semeku balık. Ye'işu fil ma'i suda yaşar. Lehu ez'anun ve kaşeratun yüzgeçleri ve pulları vardır. Ve yeteneffesu bil hiyâşimi ve solungaçlarla nefes alır. Es-semeku balık. Es-semeku ye'işu fil ma'i lehu ez'anun ve kaşeratun ve yeteneffesu bil hiyâşimi. Balık suda yaşar, yüzgeçleri ve pulları vardır, solungaçlarla nefes alır. Es-saratanul bahriyyu ıstakoz. Es-saratanul bahriyyu ıstakoz lehu erculun ve mikassun bacakları ve makas gibi pençeleri vardır. Yeskunu fil bahri denizde yaşar ve yetegazza alel hayvanati sagirati ve küçük hayvanlarla beslenir. Es-saratanul bahriyyu ıstakoz. Es-saratanul bahriyyu lehu erculun ve mikassun yeskunu fil bahri ve yetegazza alel hayvanati sagirati. Istakozun bacakları ve makas gibi pençeleri vardır. Denizde yaşar ve küçük hayvanlarla beslenir. Ez-zurzuru sığırcık. Ez-zurzuru sığırcık sagirun ve mulevvenun küçük ve renklidir. Yuganni ceyyiden güzel şarkı söyler ve yaişu fil gâbâti ve ormanda yaşar.
Ez-zurzuru sığırcık. Ez-zurzuru sagirun ve mulevvenun yuganni ceyyiden ve yaişu fil gâbati. Sığırcık küçük ve renklidir. Güzel şarkı söyler ve ormanda yaşar. Ez-zubabu sinek. Ez-zubabu sinek sagirun küçüktür. Ve yatiru seri'an ve hızlı uçar. Yetegazza alel ekletil muteaddideti çeşitli yiyeceklerle beslenir ve yusebbibu iz'acen ve rahatsızlık verir. Ez-zubabu sinek. Ez-zubabu sagirun ve yatiru seri'an yetegazza alel ekletil muteaddideti ve yusebbibu iz'acen. Sinek küçük ve hızlı uçar, çeşitli yiyeceklerle beslenir ve rahatsızlık verir. Değerli dostlar, serimizin 13. bölümünü de tamamladık. Umarım hayvanları öğrenirken keyif almış ve Arapça cümlelerin kullanımını pekiştirmişsinizdir. Yeni ve bilgi dolu videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki bölümde yeni hayvan adlarıyla tekrardan buluşmak üzere. Hoşça kalın.